Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bartu. Bugün sizlerle Sonic Exe'nin animasyonunu izleyeceğiz arkadaşlar. Hadi gelin videoya başlayalım. Arkadaşlar şimdi başladık. Burada da Sonic'in düşmanını öldürüyor. Burada Sonic'in oyununu eziyor arkadaşlar. Neyse burada böyle arkadaşlar adam hep böyle eziyor işleri ya. Sonic Exe arkadaşlar var çok çok kötü bir tane karakter. Gelin hadi başka bir şey suluk eziyor arkadaşlar. Arkadaşlar eziyor şimdi suluğu. Böyle böyle işte suluk Sonic Exe'li. Arkadaşlar çok rahatlatıcı. Aa, Sonic Exe arkadaşlar ya. Yine bardak şimdi. Bardak eziyorlar. Arkadaşlar bardak ezilmiyor Sonic Exe'nin. Fırladı gitti arkadaşlar bardak. Bardağı ezemediler. Bardak bir daha attılar. Böyle arkadaşlar yine bardak yine ezilmiyor. En güçlüsü bardak çıktı. Arkadaşlar yine mi sıçrayacak? Arkadaşlar kesemiyorlar. Şimdi kesti kesti arkadaşlar. Daha da dayanıyor bardak. Arkadaşlar şimdi buradan bu da esin. İmkansız arkadaşlar bardağı kesmesi artık. Şükür kesebildi. Makine her şeyi kesebiliriz. Sonic bardağını kesmedi. Arkadaşlar içinde baloncuklu olanları kesti. Kesmeye çalışıyor bardakların. Keşke baloncukları kesseydi de. Ay, iki tane bardak arkadaşlar var. Burada böyle yapmış. Yine daha bardak sıçradı arkadaşlar. Var. Şimdi bir tanesi. Yine eziliyor. Hadi ezilsin, son bir tanesi kaldı arkadaşlar içeride. Ezil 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 ezil. Hadi ezil. Ezil. Arkadaşlar bardaklar çok dayanıklı, ezilmiyorlar. Hiç ezilmeyecekler mi ya? Arkadaşlar ezilmiyorlar hiç. Arkadaşlar hiç ezilmiyor. Bardak hiç ezilmedi ya. Yine böyle bekliyoruz. Arkadaşlar bakın ilerletmeyin sakın videoyu. Yine bardak ezilmedi arkadaşlar. Şu an aralarında en dayanıklısı çıkan bardaklar arkadaşlar. Sonic bardağını kıramıyorsunuz. Ezemediler. İkincisi de geldi. İkincisi hızlı biraz kesildi. Hadi. Çok az kaldı arkadaşlar.
Daha kesiyor, kesiyor. Bitti. Bitti. Burada yine Sonic oyunu var. Garip bir şekilde. Bu da ezilmedi şimdi. Oo, ezildi ezildi. Çok kötü ezildi arkadaşlar. Paketini de attı. Arkadaşlar bakın burada paketini esmeye çalıştılar. Olmadı. Şimdi maskesi arkadaşlar. Maskesini eziyor. Maskesini eziyorlar şimdi. Burada yine ezilmedi maskesi de rahat bir şekilde. Arkadaşlar maskesi ve bardaklar çok dayanıklı çıktı arada. Maskesi de biraz az bir şey dayanabildi. Daha kesilmedi maske. Kesilsin hadi maske de. Kesil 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 kesil. Arkadaşlar maske en dayanıklılarından bir ikincisi. Arkadaşlar daha kesilmedi maske. Nasıl olabilir? Şükür kesildi arkadaşlar. Aa, şimdi Sonic oyuncağını kesiyor. Arkadaşlar bu çok, çok dayanıklı olacak bence. Derken bir dakika, bir saniyede ezildi bile. Sonic oyuncağını bir saniyede ezebildi ya. Makine rahatça. Hayır, ezemedi, ezemedi daha. Aa, daha pamukları var. Arkadaşlar en dayanıklısı bence şu an bu. Daha pamuk var ya içinde. Pamuklar hep dışında kalıyor. Ezilmiyorlar. Arkadaşlar ama kolayca içine girdi makinenin de. Ama pamuk var çok. O yüzden tam gitmedi. Bakın böyle ezildi de yine pamuklar kaldı. Bakın pamuk burada. Şimdi Sonic tam. Sonic X'i eziyor. Arkadaşlar Sonic X'i eziyorlar. Şimdi makineyle. Bakın bu da gerçek Sonic Exe. Bakın o da böyle. Komik bir şekilde. Hadi bence bu da zorlanacak. Bunda daha çok zor olacak Sonic X'de. Hadi at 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 at. Hadi. Geliyor ayaklar, ayaklardan geliyor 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 geliyor. Ezildi. Arkadaşlar ezildi ezildi. Ezildi pamuklar. Daha ama daha pamuk dışarıda kaldı. Pamukların hepsi geri çıktı arkadaşlar dışarı. Bakın böyle yine mavilikler kalmış. İçindeki bütün pamuk dışa çıktı geri. Bakın hep mavi mavi. Sonic de mavi olduğu için hep maviliklerde kalıyor böyle bu şekilde. Bakın, bakın mavi. Makine de yakın yakın. Bakın böyle.
Bakın böyle girdi. Girdi böyle işte arkadaşlar. Pamuklar da hep dışarıda kaldı. Of. Üstten yırtılıp girmiş şimdi. Hadi arkadaşlar. Diğerine geçelim. Aha! Arkadaşlar ilk başta olanları bir daha geldi şimdi. Bakın böyle geri geldi suluk. Da. Bakın en zor bardak da yine burada içimizde. En zor kırılanlar. İşte arkadaşlar bir daha getirildi bu şekilde. Bu atılan şey çıktı içine. Sonra bu da geri geldi. İçine koyuldu şimdi. Yine maske geri çıktı. <laughs> Birleşip. Şimdi çıkıyor. Oo, buradaki kırmızı Sonic çıktı. Buradan da yine Sonic Exe çıkıyor. Sonic Exe birleşti ve çık çık çık. Sonic Exe yine aramızda arkadaşlar. Sonic Exe. Şimdi buradan çıktı yine. Arkadaşlar şimdi burada videonun sonuna geliyoruz. Bir diğerki videoda görüşürüz. Bay bay.